Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere nasıl kilo verildiğini anlatacağım ama ondan öncesinde de kendime bir kahvaltı yapıyorum. Şu an elimde yumurta kalmamış, o yüzden farklı bir kahvaltı yapacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 4 tane çileğim var. Bir tane muzum var. Yulaf ezmem var. Ve onun dışında bunları karıştırmak için kullanabileceğim şöyle bir yoğurt var arkadaşlar. Bu yoğurt tamamen ev yoğurdu. Cumartesi günleri bizim sütçümüz var. Sütçümüz geliyor. O sütlerden kullanarak şu şekilde evde kullanabileceğiniz yoğurtlar hazırlıyoruz arkadaşlar. Tamamen doğal olarak tüketiyoruz zaten bunları. Ben şimdi bu gördüğünüz her şeyi, şu gördüğünüz belki göremiyorsunuzdur ama şu gördüğünüz her şeyi arkadaşlar karıştırıp güzel bir kahvaltı yapacağım. Normalde ben biliyorsunuz yumurtayla kahvaltıya başlıyorum. Ama yumurtam bugün kalmadığı için bu şekilde bir kahvaltı yapacağım. Kahvaltıma başlamadan sizlere nasıl kilo verebileceğinizle alakalı birkaç öneride bulunmak istiyorum. Biliyorum yaz geliyor ve böyle videolar istiyorsunuz. Ben genelde kilo almaya yönelik videolar çekiyorum. Fakat ne kadar ihtiyacım olmasa da sizleri düşünerek bugün nasıl kilo verildiğiyle alakalı bir video izleteceğim. Ben bunun daha öncesinde annemle yaptığım bir videom var. Onu da izleyebilirsiniz. Onu da şu yukarıdaki kart kısmına koyacağım. Anneme de aynı şekilde tavsiyelerde bulunmuştum. Annem diyetisyen yardımıyla beraber spor, diyetisyen birlikte çalışarak kilo vermişti. Ben sadece önerilerde bulunuyorum arkadaşlar. Tabii ki de bu tarz şeyleri diyetisyenlere gidip bu işin uzmanlarıyla birlikte görüşüp bu şekilde bir yol izlemeniz gerekiyor. Ben sizlere sadece öneri vereceğim. Bunlara dikkat ederseniz eminim siz de iyi sonuçlar alabileceksiniz. Fakat profesyonel destek için kesinlikle ama kesinlikle diyetisyene gitmeniz gerekiyor. İsterseniz hemen ilk önerimle başlayayım arkadaşlar sizlere. İlk önerim olarak ne yediğinizi not almanız gerekiyor. Mesela ben şu an yulaf ezmesi yiyeceksem hemen şu şekilde göstereyim. Şöyle bir tartım var benim. Ben bu tartıda kaç gram yulaf ezmesi yiyeceksem onu tartıyorum. Hemen hatta size göstereyim. Aldım yulaf ezmemi elime. Çok basit bir şey zaten arkadaşlar. Tartıyı çalıştırıyorsunuz. Aşağı yukarı ben 70-80 gram kadar yulaf ezmesi yiyorum. Buradan onu ölçeceğim. Tamamdır. Şu an 80 gram yulaf ezmesini ölçtüm. Çünkü ben sabahları yulaf ezmesi yemeyi çok seviyorum. Ben bunu genelde yumurtayla birlikte karıştırıp krep şeklinde yiyorum. Fakat dediğim gibi şu an yumurtam olmadığı için bu şekilde yulaf ezmemi ölçtüm ve şu an 80 gram yulaf ezmesi var burada. Sonra çileklerimi ve muzumu doğrayıp bu şekilde üzerine biraz da tarçın koyarak güzel bir kahvaltı yapmış olacağım arkadaşlar. İlk maddemizde dediğim gibi yediğiniz her şeyi not alıyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Elinize bir kağıt kalem alın. Tabii siz diyetisyene gittiğiniz zaman diyetisyen size bir program verecek ve program içerisinde kaloriler, proteinler, bir sürü hesaplamalar olacak arkadaşlar. O yüzden olabildiğince yemeğinize dikkat edeceksiniz ve beslenme programınıza uyacaksınız. Bir öğün atladığınız zaman diğer öğünde onu telafi etmeniz de gerekebiliyor. O yüzden diğer bir tavsiyem de sizlere öğün atlamamaya çalışın. Aynen diyetisyenin yazdığı şekilde düzenli olarak programınızı yapmanız gerekiyor.
Diğer maddemizde ise üzerinde ne kadar çok tartışılsa da bana göre benim size önerebileceğim sadece şu olacak. Sabah kalktığınız zaman kahvaltınızı atlamayın ve olabildiğince erken yatıp erken kalkmaya çalışın arkadaşlar. Ben şu an kahvaltı yapmadan dışarı çıktığım zaman sanki başım dönüyormuş gibi hissediyorum, böyle enerjim olmuyor. O yüzden ben her sabah kahvaltı yapmaya çok özen gösteriyorum. Yani kahvaltı yapmadığım gün çok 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 nadirdir. Hatta hayatım boyunca böyle bir elin parmaklarını geçmez diyebilirim. O yüzden ben kahvaltıyı çok seviyorum ve metabolizmamı da hızlandırdığına inanıyorum arkadaşlar. O yüzden benim size tavsiyem kahvaltınızı atlamayın. Aynen diyetisyenin size verdiği programda ne yazıyorsa onları yiyin. Şu an ben diyetisyenle çalışmıyorum. Kendi besinlerimi kendim hazırlıyorum. O yüzden size şöyle örnek bir öğün göstereyim dedim. Üçüncü olarak ise eğer kendinize bir beslenme programı hazırlamak istiyorsanız kalori hesabı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Size nasıl kalori hesabı yapıldığını şu an anlatayım. Hemen örnek olarak 70 kilo birisini ele alalım arkadaşlar. 70'i 2.2 ile çarptığımız zaman 154 pound yapıyor. Yani bu kişinin hiçbir aktivite yapmasa dahi yakacağı kalori miktarı. Hemen ondan sonra 18-25 arası birisiyseniz aşağı yukarı metabolizma hızınız %40 kadar oluyor. Eğer 30'un üzerindeyse %30-%35 arası bir değerlerde olabiliyor arkadaşlar. Tabii bu tamamen kişiden kişiye değişen bir durum. Ben size ortalama bir değer söyledim. Bulduğumuz değeri yani 154'ü 11 ile çarptığımız zaman 1694 kalori yapıyor arkadaşlar. Bunu ben 23 yaşındaki bir insan için hesaplarsam bulduğumuz değer 1694'tü. 1694 ile %40'ı çarptığımız zaman 677 oluyor arkadaşlar. 677'yi de 1694 sayısını eklediğimiz zaman bizim bulduğumuz değer kilomuzu korumak için almamız gereken kalori miktarı. Yani 70 kilo birisi ortalama 23 yaşındaysa yaptığımız hesaplamalar sonucunda 2371 kalori alırsa kilonun koruması sağlanıyor arkadaşlar. Tabi bu dediğim gibi kişiden kişiye tamamen değişen bir durum. Ben bunu size örnek olarak gösterdim. Bunun hesaplamasını uzman kişiler tarafından yaptırmanız gerekiyor. Bu sebeple benim size önerim diyetisyene gidip onunla birlikte çalışmanız. Tabi bulduğumuz bu değerlere bakarsak 2371 kalori sizin kilonuzun korunması için gereken bir kalori arkadaşlar. Bunun üzerine kalori eklerseniz kilo alırsınız. Kalori çıkartırsanız da kilo vermeye başlarsınız. Tabi bu ekleme çıkartma olaylarında sizin vücudunuza aldığınız besinlerin kalitesi çok önemli rol oynuyor. Dediğim gibi bunu tamamen kişiye özel olarak hazırlamak gerekiyor. Yani internette bulduğunuz abuk subuk programları kendinize eklemeyin arkadaşlar. Bu çok zararlı bir şey. İleride çok zararını görebilirsiniz. Bu yüzden yapacağınız beslenme programında vücudunuzu çok iyi şekilde tanımanız gerekiyor ki faydalı bir beslenme programı yazabilin. Bir diğer maddemizde ise karbonhidrat seçimi var. Şöyle elimde görmüş olduğunuz yulaf ezmesi bana göre en kaliteli karbonhidrat çeşitlerden bir tanesi arkadaşlar. Bu kompleks karbonhidrat olarak geçiyor. Yani kompleks karbonhidrat ne demek diye soruyorsanız size kısaca bir açıklayayım. Vücudunuza yulaf ezmesi aldığınız zaman şekeriniz bir anda fırlamıyor. Yavaş yavaş artıyor arkadaşlar. Bu şekilde şekerinizi bir anda arttırıp bir anda azaltmıyoruz. Yavaş yavaş yükseltip yavaş yavaş azaltıyoruz. O yüzden karbonhidrat olarak ben size yulaf ezmesini önerebilirim kahvaltılarınızda. Onun dışında kahverengi pirinç yiyebilirsiniz. Siyah pirinç tüketebilirsiniz. Bu şekilde kompleks karbonhidrat kaynaklarını diyetinize ekleyebilirsiniz.
Diğer maddemizde ise hayatınızda stres varsa stresten olabildiğince uzak durun arkadaşlar. Biliyorsunuz stresin olduğu yerde kortizol hormonu yükseliyor ve bu hormon da zaten bizim vücudumuzu olumsuz şekilde etkiliyor. Bizim hayatımızdan olabildiğince stres yapan maddeleri çıkartıp uzaklaştırmamız gerekiyor ki vücudumuza daha iyi bir şekilde bakabilelim ve daha iyi bir şekilde kilomuzu verebilelim. Bir diğer maddemizde ise söylemeden geçemeyeceğim bir şey var arkadaşlar. Şeker tüketimi. Artık bunları zaten bizim size söylememize gerek yok. Artık medyadan da duyuluyor. Şeker tüketiminize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ben nasıl şeker tüketiyorum diye soracak olursanız hemen size açıklayayım arkadaşlar. Ben haftada yaklaşık 1 ya da 2 gün sadece sütlü tatlı yiyorum. Bunun dışında özel günlerde tabii ben de pasta yiyorum. Şekerli şeyler tüketebiliyorum. Fakat bunu sürekli halde her gün yapmıyorum arkadaşlar. Şekeri hayatınızdan olabildiğince çıkarmanız gerekiyor. Bu benim size verebileceğim herhalde en önemli tavsiyelerden bir tanesi. Ve beslenmeyle alakalı önerilerimi sizlere verdim ve bu önerilerin dışında spor hayatımızdan çıkartmayacağız. Yaşımız ne olursa olsun spor hayatımızın bir parçası olsun. Koşumuzu yapalım, hızlı yürüyüşümüzü yapalım. Eğer gerekirse de ağırlık antrenmanlarımızı yapalım. Sonrasında kardiyo egzersizlerimizi yapalım. Bu şekilde hayatımıza sporu entegre edelim. Tabii şimdi konumuz kilo verme olduğu için arkadaşlar kilo verme ile alakalı benden supplement önerisi de isteyen arkadaşlar var. Biliyorsunuz ben 96 kiloydum geçen sene ve 96 kilo olduğum dönemde kullandığım supplementler vardı, L-karnitin gibi. Size bir tane L-karnitin ürünü tanıtacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz Proteinocean benim sponsorum. Şöyle bir L-karnitin ürünü çıkardılar arkadaşlar. Avrupa'da ya da Amerika'da biliyorsunuz toz formda L-karnitinler var fakat Türkiye'de yoktu. Bu şekilde toz formda L-karnitinizi de Proteinocean'dan aşağıda bulunan Okan Serbes indirim kuponuyla alabilirsiniz. Zaten toz formda olduğu için maliyeti diğer markalara göre 4-5 kat daha ucuz olacak. Bu L-karnitin saf formda arkadaşlar. Siz bunu isterseniz su ile isterseniz protein shake'inizle birlikte karıştırarak içebilirsiniz. Bu karnitini kullanacak arkadaşlar da hemen kullanım şeklini kısaca şöyle bir açıklayayım. Yaklaşık çeyrek ölçek, yani bu da 1 grama tekabül ediyor. Bunu günde 1 ya da 3 kez aç karnına dediğim gibi protein shake'inize de karıştırabilirsiniz, suyla da karıştırabilirsiniz. Bu şekilde supplement olarak önerim L-karnitin üzerine olacak. Genelde zaten diyet programlarında ağırlık yapan insanlar için karnitin ürünleri tavsiye de ediliyor. Kilo verme ile alakalı konumuza noktayı koyduğumuza göre artık ben de yavaştan kahvaltımı yapmaya başlayayım. Çünkü şu an bu videoyu çekerken yaklaşık yarım saat kadar zamanım gitti arkadaşlar. Ve benim dediğim gibi kan şekerim hemen düşüyor. Kahvaltımı yapmam gerek. Ben kahvaltımı yapacağım. İlerleyen videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basabilir ve yine aşağıda bulunan abone ol butonu ile beni daha yakından takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.